Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün balığın ağzından yavruları çıkartacağız.
Evet arkadaşlar, şurada bir balığımız var. Bakın arkaya kaçtı.
Arkada, evet.
Ağzında yavrular var. Şimdi onları çıkaracağız Elif'le birlikte.
Evet.
Kapımızı ayarladık buraya. Balığımızı tutacağız şimdi.
Evet. Arkadaşlar balığı yakaladık. Şimdi onu koyacağız.
Balığımızı yakaladık arkadaşlar. Ağzında yavrular var. Görüyorsunuz, ağzı şişman.
Şişman.
Gel bakalım Elif. Kaç tane çıkacak bu sefer?
Evet.
Şuradan balığı tutalım.
Ben biraz korktum ama bir şey yok.
Şurada kaşık yardımıyla ağzını açıyoruz. Şöyle. Daha yumurtalar, gördün mü?
Evet. Oo, bayağı çıktı şimdi.
Oo. Çok varmış.
Çünkü suyunu içinde yapacağız aynı zamanda. Çok az su gelecek. Gelmezse yoksa ölür. İçindeki yavrular da kalır. Çıkartamayız, o yüzden biraz sakinleşsin.
Bu balığın ilk yavruları arkadaşlar. Bu kadar balık yavrusu çıktı. Bunu akvaryuma atıyoruz.
Şu kadar çıktı.
Geri. Balığımızı attık oraya.
Evet.
Şimdi bu yavrular da bir hafta sonra ya küçük küçük çıkacaklar.
Evet, o zaman biz bir daha çekeceğiz.
Bu yavruluğumuzu alacağız şimdi onları. Şöyle yavruluğumuz var. Bunları böyle buraya koyuyoruz.
Çok güzel oldu.
Şöyle.
Şimdi hangi?
Gördün mü Elif?
Evet, çok tatlı. Bu sefer rengi çok az değişik olmuş.
Pembe pembeler.
Evet. Yumurta hep sarı sarı olurdu.
Evet.
Bu sefer pembe pembe.
<laughs> Pembe. Balığın rengi değişik ya, o yüzden. Balıktan balığa fark ediyor.
Hı.
Şimdi bunu oraya koyacağız.
Evet. Evet arkadaşlar, yavrularımızı koyduk.
Buraya koyduk böyle yavrularımızı. Bir hafta sonra bakalım nasıl olacaklar.
Evet, o zaman yine çekeriz. Yani yine gösteririz.
Bu şekilde hava hortumunu da bağladık.
Evet.
Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bay bay.
Görüşürüz.